Denemesem Olmazdı da bu hafta farklı bir branşı konuşacağız. Tekvando hocamız Hüseyin Bezci. Hocam merhaba.
Merhabalar hocam.
Ee, teşekkür ederiz bizi buraya konuk ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Şimdi önce sizi tanıyalım. Ardından çok fazla sorum var. Çünkü buraya geldiğimde böyle hayalimden farklı farklı ekipmanlarla karşılaştım.
Olur, bekliyoruz. Evet, tekvandoda ekipman çok fazla.
Tekvando üzerine konuşalım. Önce siz ama.
Olur. Ee, ben Hüseyin Bezci, otuz iki yaşındayım. Evli ve bir çocuk babasıyım. Milli tekvandocuyum. Üniversiteler Dünya Üçüncüsü, Avrupa İkincisi, dört kere Türkiye şampiyonuyum.
<laughs> Başarılı bir sporcuyla karşı karşıyayız yine.
Aynen, sağ olun, teşekkür ederim. Ee, Gazi Üniversitesi e, Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği mezunuyum. Kırıkkale Üniversitesi Yüksek Lisans mezunuyum. Şu anda da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda spor uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Peki hocam tekvando, şimdi aslında tekvandodan başlamayayım. Böyle judo, tekvando, karate, işte farklı farklı isimlerini duyduğumuz bir sürü branş var. Bunun savunma sporları diyelim, evet.
Savunma sporları.
Bunları birbirinden ayır, yani bunların hepsi birbirinden farklı.
Evet.
Bunları birbirinden ayıran temel özellikler ne? Yani çok genel olarak hani şunda şu vardır, bunda bu var diye değil de mesela tekvandoya geldim ve bir sürü ekipmanla karşılaştım.
Tekvando, evet. Ya tekvandoyu en büyük e, diğer branşlardan ayıran özelliğimiz e, daha çok yüzde doksan diyeyim hatta e, ayak teknikleriyle yapılan bir spor dalı. Olimpik bir spor dalı.
Hı hı.
E, Uzak Doğu savunma sporu zaten bildiğimiz gibi diğer branşlarla. En büyük ayırabilecek özelliğimiz dediğim gibi yüzde doksan ayak teknikleriyle yapılıyor.
Ayak tekniği derken daha çok tekme odaklı.
Evet, tekme, tekmelerle yapılıyor. Ee, biz de yumruk tekniğimiz sadece rakibin gelişine yaptığımız ve diyafram seviyesine yaptığımız bir e, yumruk vuruşumuz var. Onun harici bizde kafaya yumruk vuruşumuz mevcut değil.
E, Kafaya tekme var mı peki?
Kafaya tekme var. Kafaya tekme e, serbest. E, yani knockout düzeyine kadar kafaya tekmelerimiz var.
Gidebiliyor.
Aynen.
Peki bir sürü e, maske gördüm. Şimdi nedenini anladım. Kask maske değil.
Evet.
Ama bir kısmının, e, buraya da hatta ben hazırladım, önü kapalı.
Evet.
Bazılarının önü açık. Bir de böyle e, beyaz nokta olanları var.
Evet.
Bunların hepsi birbirinden farklı sanıyorum.
Aynen öyle.
Neyi nerede kullanıyoruz?
Şöyle anlatayım. E, bu kapalı kaskımız e, minikler ve yıldızlar kategorisine kullanılıyor. Yani küçük yaş grubumuz için.
Hmm. Yüze darbe almaması için.
on on dört yaş grubu için diyebiliriz. Onların yüze darbe almaması ve tekvandodan tabii ki soğumamaları için yapılan bir durum.
Ama normalde yüze darbe yapılıyor.
Çok yüze darbe var, evet. Diğer kategorilerimize, yani gençler, e, ümitler ve büyükler kategorimizde e, yüze darbe mevcut.
Tamam.
Burada ne oluyor? Tekniği yüze karşı attığı zaman bu cam korumuş oluyor.
Hı hı. Ağzına ve burnuna gelmesini engelledik.
Aynen öyle. Ee, yine işte bunu antrenmanlarda kullandığımız kaskımız. Bu normal e, gençler, ümitler ve büyükler kategorimiz e, bu kaskları kullanıyorlar. Diğer biraz önce işte dediğiniz gibi <laughs> beyaz noktalı dediniz, o şekilde ayırt edelim diyelim.
Evet. Ama bu... Hı hı.
E, bu kaskımız için ise e, elektronik kaskımız. Bunlar müsabakalarda kullanılan kaskımız.
Nasıl yani? Elektronik derken?
Elektronik derken şu anda tekvando tamamen e, elektronik sistem mevcut. E, ayaküstü, ayaküstüklerimiz var burada gördüğümüz gibi. Şöyle şöyle göstereyim.
Hı hı.
Ayaküstüklerimiz var. Bunları e, sporcularımız ayaklarının üstlerine takıyorlar. E, sevkartlarımız da yine maçlarda kullandığımız sevkartlarımız elektronik.
Sevkatlarımız nedir? Hocam o nedir?
Sevkartımızı da gösterelim bu şekilde.
<laughs> Ha bu.
Bunlar antrenmanda kullandığımız sevkartlar.
Tamam, evet. Hı hı.
Tabii bunlar da yine aynı şekilde, kaskımız elektronik bu arada. Bunlar da aynı şekilde elektronik olanları var. Müsabakalarda kullandığımız sevkartlar. Onlar da elektronik olduğu için ayak üstlüğüyle, şöyle göstereyim hocam. Ayak üstlüğüyle, bunlar tabii ayağımızda düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
E, kaskın veya sevkartın teması halinde ve belirli bir bar düzeyi var. Yani dokunmalara e, çıkmıyor. Bu daha biraz da şiddetli bir vuruş içeriyor.
Sert vuruşlarda, tamam.
Tabii bu şiddet vuruşu da minikler kategorisinden büyükler kategorisine doğru ve kilo e, sikletlere göre, oranına göre değişen bir durum.
Oranında değişiyor.
E, durum bu şekilde. Yani ondan dolayı ona göre puan alıyoruz.
Ona göre puan alıyoruz. Eskrimdeki gibi anladığım kadarıyla, değil mi? Ha, puanı bu belirliyor.
Aynen, aynen. Puanı o belirliyor. Sadece şöyle bir ayrıntımız var hakemlerimize düşen. E, puan, yumruk puanımızda hakemlerimiz e, ellerinde e, butonlar var. Onlarla yumruk puanını belirliyorlar. Ve dönerek vuruşlarımızda, e, onların biraz sonra diyordum ben puanlamayı anlatayım.
Hı hı.
Dönerek vuruşlarımızda artı bir puan ekleniyor. Artı iki puan. Onlar da yine dönerek vuruşlarda e, sevkarttan veya kasktan, elektronik sevkarttan veya kasktan puan çıktığı takdirde hakemlerimiz butonlara basıyorlar. Artı iki puanı bu şekilde ekleme şansı oluyor.
Anladım. Peki kaç yaşında başlanıyor genelde?
Kaç yaşında başlanıyor? Ortalama altı sekiz yaşlar arasında başlayabilirler tekvandoya.
Hı hı.
Daha küçük yaş grubunda biraz daha oyun olarak gösteriyoruz. dört beş yaş grubu da geliyor ama biraz daha oyun olarak e, öğretmek istiyoruz bıkmamaları için.
Peki antrenmanda az önce böyle karma gördüm. Normalde antrenmanlar karma mı yapılıyor yoksa yaş gruplarına göre ayrı mı?
Evet.
Öyle mi?
Hayır, tabii. E, karma derken ben kız erkek olarak düşündüm ilk sorunuzu.
Hı. Hı hı.
E, kız erkek olarak karma ama diğer yaş grubu olarak E, aslında yaş grubu değil de kuşak olarak biz ayırıyoruz. E, beyaz ve mavi kuşak arasını biz daha çok o şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü mavi kırmızıdan sonra e, minikler kategorisinde yarışmalara başlayabiliyorlar. Biz de beyaz ve mavi kuşak grubunu ilk altyapı grubu olarak belirliyoruz. Mavi ile siyah e, grubunu da müsa...
Yani ben şu anda altyapı grubuyla antrenmana çıkabilirim değil mi?
Evet, aynen.
<laughs> Evet.
Aynen öyle. Altyapı grubuyla antrenmanlara katılabilirsiniz. Mavi kuşak ve üstü sporcularımızı da e, müsabık grup olarak değerlendiriyoruz. Onları tabii daha müsabakaya yoğun bir şekilde antrenmanlara hazırlıyoruz.
Peki şimdi diyelim ki yeni tekvandoya başladım. Hep tekme mi çalışıyoruz? Nasıl geçiyor antrenman?
İşte şöyle, e, sadece tekme değil, e, ilk tekvandoya başladığımız etapta e, gardımızı çalışıyoruz. Stepslerimiz var bizim, e, müsabaka esnasında kullandığımız stepslerimizi çalışıyoruz. Yine tabii ki de tekmelerimizi çalışıyoruz. Yumruklarımız var, onları çalışıyoruz. Yine e, belirli bir pumse hareketlerimiz var. Her kuşağın farklı pumsesi vardır. Pumse, Pumse şöyle, tekvando e, korigi ve pumse olarak ikiye ayrılıyor.
Pumse, pumse ne demek?
Biz korigi kısmını yapıyoruz. Yani bir rakip var karşımızda ve onunla e, bir alan içerisinde müsabaka yapıyoruz. Pumse'de de e, karşımızda jüri oluyor. E, o öğrendiğimiz pumse hareketlerini jürinin karşısında uyguluyoruz ve bir puanlama sistemine göre.
Hmm. Yani o müsabaka değil, o öğrendiğimiz hareketleri bir doğru yapıp yapmadığımızı jüriye gösteriyoruz.
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Şimdi antrenmanları, çocukların antrenmanlarını izledim. Başta e, yabancı bir dilde selam veriyorlar.
Evet.
Hangi dil? O zaman Kore'den doğmuş bir spor mu?
Korece. Evet.
Biraz doğuşunu, biraz tarihçesini bize anlatabilir misiniz?
Olur, anlatayım. Tekvando çok eskilere dayanıyor. altı yüzlü yıllara. E, Kore'de, evet altı yüzlü yıllara Kore'de e, yaygınlaşan bir spor.
altı yüzlü yılları.
O dönemde tabii ki e, vahşi hayvanlara e, karşı, haydutlara karşı tekme ve yumruklarla e, başlatılan bir spor dalı. Tabii çok evrim geçirerek şimdiki halini alıyor tekvando.
Hı hı.
Tekvando bin dokuz yüz beş yılında spor dalı olarak kabul ediliyor.
bin dokuz yüz beş.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ülkemize geliyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen bir yılında da federasyonumuz kuruluyor ilk defa.
Bin yıl sonra, evet.
Evet, hemen hemen aynen. bin dokuz yüz seksen bir yılında da ülkemizde federasyonumuz kuruluyor. O yıldan itibaren de yani hemen hemen her gittiğimiz müsabakada şampiyonluklar, madalyalar alıyoruz.
Başarılı olduğumuz bir dal.
Çok başarılı olduğumuz bir dal. Ben buradan hatta çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma, hocalarıma, büyüklerime, sporcularımıza her zaman bayrağımızı göklere çektirdiler. İstiklal Marşımızı okuttular. Benim de bu noktada ufak da olsa bir yararım varsa bu başarılara e, gurur duyuyorum.
Ne kadar güzel, biz de gurur duyduk.
E, çünkü bu Türk bayrağımız, şanlı bayrağımız her zaman göklerde olmayı hak ediyor. E, bu fikirde, bu düşüncede olan herkesi de tekvando yapmaya davet ediyoruz.
Peki hocam sizce niye bu kadar başarılı olduğumuz bir dal?
Niye bu kadar başarılı olduğumuzu biliyoruz? Çünkü mücadele sporu, biz yıllarca zaten Türk milleti olarak mücadele etmişiz. Yani atalarımızdan gelen bir gen var aslında bu Tekvando yaptığımız spor dalında.
Hı hı.
Yani atalarımızdan gelen o geni yıllarca savaşlarda, <laughs> mücadeleler çekerek, sıkıntılar çekerek e, tekvandoya da yansıtmışız aslında.
Peki o zaman e, basit bir antrenman yapalım mı?
Olur, yapalım.
Ne yaparız ilk derste?
İlk derste ne yaparız? Ee, biraz müsabakaya yönelik ilk ders göstereyim ben size.
Tamam.
Ee, Korigi'ye yönelik.
Tamam.
Ee, ilk etapta tabii guard almamız gerekiyor. Guard duruşumuzu gösterelim.
Hı hı.
Sonrasında bir stepslerimizi gösterelim size. Sonrasında da diz çekmelerle beraber e, pounding tekniğimiz var. E, isterseniz o tekniği deneyelim.
Bilmiyorum ister miyim onu <laughs> onu yaparken görelim, evet.
Olur, aynen bir gösterelim. Olur.
<laughs> Tamam hocam.
Gardımızı öncelikle ayağım, bacaklarımızı bir buçuk omuz boyu kadar açıyoruz. Evet, hangi bacağımız öndeyse o kolumuz önde oluyor. Dümdüz tutmuyoruz, hafif büküyoruz. Evet.
Tamam.
Diğer kolumuz da gövdemizi koruyacak vaziyette. Biraz daha aşağı indirebiliriz. Evet, aynen. Ellerimiz yumruk. Evet, çok güzel. Hafif sıçrıyorum, yaylanıyorum. Evet, çok güzel.
<laughs> Şu anda hocam birazdan tekme yiyecek gibiyim o yüzden.
Aynen. Müsabakayı hazırlayabiliriz o zaman. Veteranlarla. <laughs> Evet, hafif sıçrıyorum.
Tamam.
Evet, müsabakada gardımız, stepsimiz bu şekilde. E şimdi stepslere geçiş yapabiliriz. Gardımızı aldıktan sonra müsabakada e, stepsler vardır. Burada bir öne geri stepsle başlayabiliriz.
Tamam.
Sıçradım. Hafif bir öne bir geri stepsle başlayalım. Evet, çok güzel.
Aynı anda mı zıplıyoruz?
Evet.
Tamam.
Bir. Evet. İki. Evet. Üç.
Hocam üçün ne zaman geleceğini bilemediğim için.
Dört. Evet, sıçradım. Beş. Altı. Evet, çok güzel. Şimdi ben göstereyim isterseniz, sonra siz yapın.
Tamam.
Yine sıçrıyoruz. İleri doğru bir adım steps alıyoruz. Sıçradım. Bir. Sonra geri alıyorum.
Arkadaki ayak geldi.
Aynen. İki. Tabii bunu yaparken guard değiştiriyorum, bakın farkındaysanız. Kollarım da yer değiştiriyor.
Eller değişiyor. Bu öne geldi.
Evet, aynen.
Tamam.
Bir. İki. Evet. Bir.
Bir dakika hocam. Baştan başlayalım.
Tamam, sıçrayalım.
Tamam.
Bir. Çok güzel. İki. Evet, çok güzel. Bir.
Bu sürekli zıplama. <laughs> Bu sürekli zıplama hali.
Tabii bu biraz yorucu oluyor. Aynen.
<laughs> Tamam, devam ediyoruz.
İki.
Evet.
Evet, sonrasında tabii bunlar aşama aşama işte. Önce gardı öğretiyoruz.
Hı hı.
Sonrasında stepsleri öğretiyoruz. Sonra diz çekmelerle devam edip tekniğe geçiş yapıyoruz. Diz çekmelerimizde de şöyle yine aynı şekilde steps gardımızı aldık. Diz çekmede de arkadaki bacağımı çekebildiğim yere kadar çekiyorum. Parmak ucum aşağı doğru bakıyor burada.
Hı
Çekebildiğim yere kadar çekip olduğum yere koyuyorum. Sıçradım. Evet, biraz önceki ne yapmıştık? İleri doğru adım atmıştık.
Evet.
Şimdi onun diz çekerek olan hali. Sıçradım. Bir, çektim. Olduğum yere geri geldim. Evet, biraz daha dizimizi çekmeye çalışıyoruz burada. Çünkü tekvandoda ne kadar dizimizi yukarı çekersek hem yukarı tekniklerde hem diğer tekniklerde daha rahat bir şekilde e, müsabakada puanımızı alabiliriz.
Hı hı.
Bir. Ben evet. Çok güzel.
Bu <laughs>
Bir. <laughs>
bu sürekli zıplama.
Yoruyor değil mi?
<laughs> Tamam.
Bir. Evet, çok güzel. İki. Evet, çok güzel. Bir. Tamam, yeterli.
Yeter.
Aynen, yeterli.
<laughs> Yeter.
Sonrasında tekniğimize geçiyoruz.
Süper. Hı hı.
İsterseniz teknik kısmını bir öğrencilerimize gösterebiliriz.
Olur, çok sevinirim. Bir, bir göreyim ne yapıyoruz diye.
Aynen. Pounding tekniğimizi aynen öğrencilerimize gösterin.
Tamam hocam.
Sonra siz uygulayın.
Tamam.
Pounding tekniğimizi göstereceğiz. Buradaki, evet, en basit, yani tekvandonun en temel tekniği diyebiliriz aslında. Pounding ve yopçagi tekniği.
Hı hı.
E, biz pounding tekniğimizi öğretmeye başladık. Yine gardımızı aldı öğrencimiz. E, kolları blok. Dur, başa alalım. Evet, kollarını blok yaptı. Elleri yumruk. Hafif sıçrıyor. E, arkadaki bacağını, dizini çekebildiği yere kadar çekiyorsun. Evet. Bakın aynı anda yerdeki ayağa dönüyor. Bir daha geriye gel. Evet. Burada ben şöyle geçeyim isterseniz. Evet. Arka, bir daha geriye al. Evet. Dizini çekerken yerdeki ayağa dönüyor ve gardını hiçbir zaman bozmuyor. Elleri havaya kalkmıyor.
Hı hı.
Her zaman kollarını blok şeklinde tutuyor. Bir daha yapalım. Ve bakın yine dizini çek. Yerdeki ayağa dönerken parmak ucu aşağı doğru bakıyor. Evet, çok güzel. Dizini de çekebildiği yere kadar çekti. Sonrasında, sonrasında ayağının üstüyle, evet, dizini açıyor ve ayağının üstüyle vuruşunu tamamlıyor. Evet, bir daha şimdi tek seferde yapalım. Dizini çekti, ayağının üstüyle vuruşunu yaptı. Olduğu yere koydu, geriye çekmedi hemen. Önce öne koydu, sonra geriye çekiyor ayağını. Evet, öne koydum, geriye çektim. Bir sağ bir sol şeklinde yapalım. Evet, önce sağ vurdum, sonra diğer garda geçtim. Sol vurdum. Evet, sıçradım. Evet, çok güzel.
Var.
Evet. Evet, çok güzel.
Hadi biz deneyelim.
Bir de sizden alalım hocam.
Yani deneyelim derken denemeye çalışalım.
Buyurun.
<laughs> Tamam.
Evet, gardımızı aldık. Hafif öndeki kolumuzu biraz daha. Evet, çok güzel.
Kol değişiyor mu burada?
Evet, şimdi mesela bir sağ bir sol atıyoruz ya.
Evet.
Sol garda geçtiğimiz zaman, yani sol ayağımızı öne...
Şuraya döndüğümde bu mu?
Aynen öyle.
Şöyle, şu.
Aynen. Hangi bacağım önde?
Ne kadar güzel vurmuşsun. Çıt çıkmadı benim bu açışımdan.
İşte çoraptan da biraz kaynaklanıyor.
Ha, tamam. Oldu o zaman.
Ee, <laughs> aynen.
<laughs>
E, hangi bacağım öndeyse o kolum önde oluyor tekniği atarken.
Tamam.
Sıçrıyorum.
Yani onu şu anda akılda tutamayabilirim ama bunu çektim.
Evet, dizimi çekerken biraz önce yaptım. Aynen, çok güzel. Yerdeki ayağımı döndürdüm zaten. En önemli püf noktalardan biri bu.
Şu.
Evet.
Zaten ister istemez döndü ama.
Evet, dizimi çeke...
Yaptım.
Çok güzel. Dizimi çekebildiğim yere kadar çektim.
Kaldıramadım. Tamam.
Ayağımın üstüyle. Evet, çok güzel.
Oh.
Biraz daha yan çevirmeye çalışayım. Biraz daha. Evet, çok güzel. Çok güzel.
Tamam.
Evet, evet.
Tamam.
Bravo. Bravo.
Aferin bana. <laughs>
Tebrik ederim. Gerçekten güzel yaptınız.
Teşekkür ederim. Süper. Başka?
Ee, isterseniz zor bir teknik deneyelim bir de. Tabii başlangıç seviyesi.
Evet. Önce bir denesinler. Bakalım bir izleyelim. Nasıl bir teknik o?
Zor tekniği mi? Tamam.
Evet, ona göre.
Şimdi bu başlangıç seviyesi tekniğimiz.
Hı hı.
Hani biraz farklı teknikleri de görelim diye ben hani zor bir tekniği gösteriyorum.
Lütfen, evet.
Normalde beyaz kuşak bir sporcuya, yeni gelen bir sporcuya bu teknikler, şu an yapacağım teknikler gösterilmez.
Bunları göstermiyoruz.
Emirhan sen gel bu sefer de. Gel. Dönerek pounding tekniği yapalım.
Hmm.
Evet, biraz önce ne yaptık? Arka ayak pounding tekniğini uyguladık. Dönerek pounding tekniğinde de önce yerde yapıyoruz. Arkadaki bacağım evet, sırt bölgesinden öne geliyor. Sonrasında arkadaki ayakla vuruşumu tamamlıyorum. Aslında sadece burada dönüş farklı biraz önceki teknikten. Dönüşümü yaptıktan sonrası aynı. Dönüşümü yaptım. Buradayım. Buradan sonra aslında arka ayak pounding atıyorum.
Anladım.
Ama tabii bu ilk yine öğretme aşamasında böyle gösteriyoruz. Bir daha yap. Yerde olarak yap. Döndüm. Arkadaki ayakla vuruşumu yaptım. Tabii bunu yaptıktan sonra biz ilk böyle öğretiyoruz. Sonra havada kısmı geliyor. Havada yapma kısmı.
Ha, dönerek.
Bu mesela dört puan değil.
Hı hı.
Şimdi puanlama sistemini çok bahsedemedik.
O çok tekniğe giren bir konu ama aslında.
Evet. Şimdi gövde seviyesine yapılan vuruşlar iki puan.
Hı hı.
Gövde seviyesine dönerek yapış, yapılan vuruşlar artı iki puan daha ekleniyor ve dört puan alıyorsun.
Hı hı.
Bu mesela aslında şu an ilk yaptığımız yerde yapılan bir vuruş olduğu için artı iki puan eklenmiyor. Şimdi yapacağı vuruş tam olarak hani biz bunu öğretme aşamasında bu şekilde gösteriyoruz.
Ne gelecek acaba? Hı hı.
Şimdi yapacağı vuruş dört puan. Havada yapacak. Burada yine tane tane yapalım önce. Arkadaki bacağımı çektim. Evet. Yere koymadan öndeki ayağımı, arkadaki ayağımı fırlatıyorum.
Aa, anladım.
Evet. Bir daha göster yine yavaş yavaş tane tane. Arkadaki, evet, yere koymadan, evet, arkadaki ayakla vuruşumu tamamlıyorum.
O biraz zor mu?
Şimdi tek seferde göster.
Hey.
Evet. Evet. Aferin, çok güzel. Tamam.
Süper. Çok güzel görünüyor. Yani biz onu tabii havada uçarak kısmını belki yapamayız ama <laughs> evet, yerdeki kısmını deneyebiliriz.
Havada değil ama yerde kısmını yapabiliriz mesela. Tamam, seni alalım.
Burada durdu.
Evet, sırt bölgesinden.
Sonra, e, şu, ay buradan mı? Burada.
Yok, hayır. Ee, buradan arkadaki bacağınız, ön, ön, yok, öndekini değiştirmeyelim. Bir daha alalım.
Bir dakika. İzlerken, evet.
Arkadaki bacağınız buraya geliyor sırt bölgesinden.
Tamam, anladım.
Evet, çok güzel.
Buradan döndü. Buna geldi ve buna vurdu.
Sonrasında arka ayak kaldı. Aynen öyle.
Tamam.
Bir daha yapalım.
Ark.
Sıçradım.
Bu geldi.
Evet.
Buna vurdu. Tamam, anladım.
Evet, çok güzel.
Bu arkadaki bacağım. Şu.
Buna geldi bu.
Geldi. Evet, arkadaki ayakla vuruşumu tamamlıyorum.
Yalnız bunu yaparken bir yandan elim neredeydi falan, o başka bir iş yani şu anda el kol öyle bir koordinasyon yok.
Tabii o biraz zaten yavaş yavaş olacak.
Hiç
İşte aslında ilk etapta pounding tekniğini öğrendik ya, zaten o etapta kollar oturmaya başlıyor. Bu dönerek pounding veya işte diğer zor tekniklerde o kollar oturduğu için artık sadece ayak tekniklerini, yani onu düşünmüyoruz zaten.
onu düşünmüyor oluyoruz değil mi? Peki hocam galiba benim beyaz kuşak olarak yapabileceğim bu kadar, doğru mu? E, müsabaka yapamayacağız galiba.
Çok güzel yaptınız. Ya müsabaka noktasına tabii
<laughs> Bu adamı da dövmedik. O adamla ilgili çalışmamız beyaz kuşakta yok galiba.
beyaz kuşakta ya tabii ki ekleyebiliriz ama biz hani daha çok partnerle çalışmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Bir arkadaşımızın ellik tutmasıyla, yani bir e, hareketli olması daha e, antrenman noktasında iyi oluyor bizim için. Yine tabii ki belirli noktada biz yalnız kalan arkadaşlarımızı tek kalıyor mesela, atıyorum on bir kişi beşe beş çalışıyor. Tek kalan kişileri biz biraz daha oraya yönlendirmeyi seviyoruz. Onun haricinde e, müsabaka yönünde evet bir çocuklardan bir müsabaka alabiliriz.
Bir müsabaka izlesek. Müsabaka izleyerek bitirelim programı o zaman.
Kısa bir gösteri alabiliriz. Tamam.
Sadece şu zıplamayı bir şey yapamadım.
Evet, güzel, o da çok iyi. İşte bu, tamam.
Ah. <laughs>
Kalça güçün bir. Çocuklar yavaş yapıyorsun. Hadi başla.
Ve ilk Dünya Kupası şampiyonu Şakir Bezci. Hocam sizi görmüşken sizinle de konuşmadan geçemedim. Biz olimpiyat sürecini konuşamadık.
Teşekkür ederim.
Onu da sizden dinleyelim lütfen.
Ee, yani tekvando sporu e, biliyorsunuz Türkiye'de hakikaten çok popüler bir spor dalı. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gösteri branşı olarak e, tekvando e, Seul Olimpiyatlarına e, dahil edildi. Orada ben kendim de yarıştım, bir olimpik sporcuyum, evet. E, seksen sekiz yılında e, başlayan süreç e, e, doksan iki doksan altı yılları arasında da yine gösteri tarzında yapıldı. Ha, madalyalar sadece geçerli olmadı ama çok e, değerli madalya sahibi olan e, gösteri sporu olduğu için.
Niye madalyalar geçerli olmadı? Olduğu için anladım.
Evet, yani ülke sıralamalarında yer almadı.
Anladım. Hı hı.
Ama iki bin yılında biz e, olimpiyatlara tam e, olarak tekvando sporu dahil edildi. Ve o günden bugüne kadar her girmiş olduğumuz olimpiyatlarda e, tekvando madalya aldı.
Başarımızı orada da gösterdik olimpiyatlarda.
Başarımızı orada da gösterdik. E, tabii hayatım boyunca tekvandonun içerisinde yer aldım. E, akademisyenliğimde de, yani profesör olma yolunda da yine e, makalelerim ve şeylerim yine aynı şekilde tekvando üzerine yapıldı. E, şöyle baktığım zaman hakikaten tekvando çok e, farklı bir şekilde bir yerden bir yere geldi.
Hı hı.
E, ülkemiz adına da çok gururluyuz. Ben de içerisinde yer almaktan, e, yıllarca, belki e, yirmi yirmi beş yıldır milli takımın içerisinde antrenörlük yapmaktan e, onur ve gurur duyuyorum.
Çok gurur duyduk biz de, evet.
O derecelerde, o başarılarda yer almak beni de hakikaten çok mutlu etmiştir. O İstiklal Marşı'nı orada okutmak, e, çocuklarımızın arkasında olmak bizi mutlu etmiştir.
Hocam çok teşekkür ederim. Sizi burada görmek de çok büyük şans oldu.
Rica ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, rica ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.